Evet arkadaşlar, motorumuzu açtı Şenol abimiz. Motorumuz burada. Honda Transalp 2006 model bir motosiklet. Bu motosiklet 12.000 kilometrede, yani dünyada bu kilometrede çok nadir bulunacak bir motosiklet. Samanlıktan çıkardık derler ya, işte siz de görüyorsunuz Şenol abimle birlikte samanlıktan çıkardık. Şöyle kilometresini de göstereyim size. 12.183 kilometrede motosiklet. Şu an biraz tabii ki tozlu, samanlıktan çıkardık. Egzozu filan, yani çil çil, plakamızda 34. Bununla Şenol abimle çok güzel yolculuklar bizi bekliyor. Şimdi buna yapacağımız bazı eklemeler var. Onları yaptıktan sonra yola hazır olacağız. Takip etmeyi unutmayın, bizimle kalın. Arkadaşlar, Rize pazara yolunuz düşerse motosikletle burada hemen sanayinin girişindeki ilk dükkan. Kemalettin arkadaşımıza hemen ilk iş olarak motorumuzun yağını değiştiriyoruz. Kemalettin ustam kolay gelsin.
Sağ ol abim, sağ olasın.
Motoru nasıl buldunuz?
Motor abi çiçek paket.
<laughs> Çok teşekkürler. Şu an motorun yağı değişiyor ve birkaç uygulama yapıp son halini çekeceğiz. Buradan da Kemalettin ustamıza selamlar olsun. Teşekkür ederiz.
Tamam, sağ ol.
Saatimiz tam 22.45. Ya, sabahtan beri motorla uğraşıyoruz. Kemalettin ustamız motoru ön tekerden arka tekere, ön tampondan arka tampona derler ya, onun gibi elden geçirdi. Ne gibi uygulamalar yaptık ustam?
Abi tam bir Norveç bakımı yaptık buna.
Norveç'e gider diyorsun yani motor.
Norveç'e gider.
Evet.
Zincirinde bilyesine, balatasına, yağına tam bir periyodik bakım oldu.
Evet. Şenol abi sen ne diyorsun?
Arkadaşımız çok güzel bir performans gösterdi. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kendisiyle çok uzun tanışıyoruz. Dağlarda cross bindiğimiz arkadaşımız biridir. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. O kadar söylüyorum.
Evet.
Ve deneme sürüşü yapıyoruz.
Şimdi ben... Tamam. Deneme sürüşü yapalım. Biz de reflektör, navigasyon tutucu, arka çantalar, yağ, unuttuğum sis farı, evet, birçok şeyi gerçekleştirdik. Şu an deneme sürüşüne gidiyor motor. Ne demiştik? Bizim kanalımızda macera bitmez demiştik en son motosiklet fuarında. Şimdi neredeyim? Rize Pazar'dayım. Şu arkamda görmüş olduğunuz Transalp motosikleti 2006 model ve sadece 12.000 kilometrede. Bunu buradan satın aldım. Geçen sene biliyorsunuz NC750S ile yola çıkmıştım. Şimdi Şenol abi ya beyaz motor Triumph ve Transalp 650 ile Rize Pazar'dan çıkıp ilk Samsun, ondan sonra İstanbul, Edirne diye hep sınır kapısından çıkıp yol boyunca videolar devam, kameralar hep kayıtta olacak. Şimdi macera başlıyor. Hem yurt içi sınırdan çıkana kadar ve sonrası Avrupa'da dakika dakika bütün hepsini Instagram İlker Uyar 1410 ve İlker Uyar YouTube kanalımda, yani burada bulacaksınız. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Evet, Enduro Market'ten de motosikletin lastiklerini de şu an alıyoruz, taktırıyoruz. Sağ olsun takıyorlar. Şu ana kadar yaklaşık pazardan çıktım 1300 kilometre oldu. Evet arkadaşlar, motorun lastikleri burada. Şimdi Enduro Teknik diye bir yere geldik Çekmeköy'de. Lastikleri değiştirip yola devam.
Virüs ne yapıyor? Çalışıyor ya.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz Rize Pazar'dan şu arkamda gördüğünüz Transalp'i satın almıştım. Avrupa yoluna doğru Şenol abiyle birlikte ilerliyoruz. Motorun deneyimi, Pazar, Samsun, yağ değişimi, yolda birkaç güzel manzara var. Bunlardan derlediğim bir video var. Şu an neredeyim? Tekirdağ'dayım. Avrupa'ya çıkıyorum. Avrupa'ya çıkmadan önce son kamp yerim burası ve yarın da nasip olursa Avrupa'ya doğru çıkacağız. Bakalım nasıl bir yol bizi karşılıyor. Bu Avrupa'ya çıkmadan önceki motor deneyimi, ıvır zıvır hepsi bunun içinde böyle bir video. Beni takip etmeye devam edin. Avrupa videoları gelmeye devam edecek. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bu videodan bu kadarlık.